Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bu videoda size yaz aylarında kullanmayı tercih ettiğim beş adet üründen bahsedeceğim. Ve tabii ki birkaç tavsiyem de olacak. Şimdi isterseniz hemen videoya geçelim. Öncelikle yaz aylarının olmazsa olmazı güneş koruyuculardan biraz bahsetmek istiyorum size. Özellikle benim gibi beyaz cilde sahipseniz ve e, güneş ışınlarından, bu U V ışınları dediğimiz zararlı ışınlardan korunmak istiyorsanız mutlaka en az elli S P F içeren bir güneş koruyucu edinmeniz gerekiyor. Ben iki senedir, sanırım iki sene yani, La Roche-Posay'in şu ürününden kullanıyorum. Ürünleri yakından tek tek mutlaka gösteririm size. Bunun ben renksiz olanını kullanıyorum. Tamamen beyaz bir yapıya sahip. Bunun aynı zamanda B B kremi gibi olanı da var. Sürdüğünüzde yüzünüz eşit bir e, renge sahip oluyor. Onu da tercih edebilirsiniz ama onunla ilgili biraz sivilce yaptığına dair yazılar okumuştum. Açıkçası denemedim. Hani çok fazla bir yorum yapmam doğru olmaz. Ancak bunu söylediğim gibi iki senedir kullanıyorum ve bence inanılmaz bir güneş kremi. Daha iyisini bulana kadar mutlaka bunu kullanacağımı düşünüyorum. Ben bunu alırken yanlış hatırlamıyorsam hepsi buradan almıştım ve altmış yetmiş lira civarı bir şeydi. O zamanlar yaz ayları değildi tabii. Yaza giriş zamanlarıydı. Daha çok bahardı yani. Şu anda yüz liranın üstünde gözüküyordu ama e, kozmetik zammı da geldi tabii. E, o da vurmuş olabilir fiyatına. Tam olarak bir bilgim yok bununla ilgili. Bunu sürdüğünüzde yüzünüzde herhangi bir beyazlık olmuyor. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Bu benim için en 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 önemli şeylerden bir tanesiydi. Bu ürünü kullanmadan önce e, Sebamed'in bir ürününü kullanıyordum ve aslında kullanmamam gereken bir ürünmüş. Çünkü şu yüzden bana aslında cilt doktorum onu önermişti ve gidip tabii ki de onu almıştım. E, yüzümde aşırı bir kuruluk yapmıştı. Evet, güneş ışınlarından, zararlı ışınlardan beni koruyordu ama aynı zamanda cildimi de pul pul yapıyordu. Daha sonra bir dermokozmetikçi ile görüşünce kesinlikle onu kullanmamam gerektiğini bana iletti. Ve daha sonra da bu ürüne başladım ve iyi ki de başlamışım. Gerçekten çok seviyorum. Bu arada içerisinde küçük bir bilye var. Bunu şöyle sallayayım, duyacaksınız. <laughs> Bu da içerisinin homojen bir şekilde karışmasını sağlıyor. Biliyorsunuz güneş kremleri biraz daha yağlı kremler ve bu yüzden de ikisi birbirinden, yani krem ve yağ kısmı birbirinden ayrılabiliyor. Yüzünüzü sürmeden önce homojen bir şekilde birbirine karışması gerektiği için de bu şekilde sallamanız gerekiyor. Bu kremle ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Bayağı anlattım bir kremi.
İkinci ürün ise şöyle bir şekilde yüz spreyi. Bunlar benim için yazın gerçekten olmazsa olmaz gibi bir şey oluyor. Çünkü söylediğim gibi cildim çok aşırı kuru olduğu için suratıma sürekli böyle su çarpasım geliyor. Ve o kadar da pul pul oluyor özellikle yanak bölgelerim. O yüzden şu anda Proxy'nin şu şekilde bir tane mistini kullanıyorum. Bunun kokusu gerçekten çok güzel. Bu da zaten Edalı Blow'un olması gerekiyor. Şu anda da üstünden <laughs> okuduğum gibi. Kokusu çok güzel, beni rahatsız etmiyor. Alerjik bir bünyeye sahip olmama rağmen beni rahatsız etmemesi gerçekten çok tuhafıma gitmişti ilk kullandığım zamanlar ve bunu indirimden almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam on dört on beş lira civarı bir şeydi. Ben de inanamamıştım aldığım zamanlar. Bu arada bu şekilde ürünler e, direkt yüzünüze sıktığınız ve yüzünüzün emmesinin gerektiği ürünler olduğu için yüzde sivilcelenme yapabiliyor. Ancak ben de o şekilde herhangi bir reaksiyon göstermedi. Bu yüzden çok seviyorum ve yaz aylarında özellikle mutlaka çantamda oluyor. Sonra geçelim bir sonraki ürünümüze. Benim de yeni keşfettiğim bir ürün şöyle L'Oreal'in aydınlatıcısı. Aslında bunu tüm yüze uygulayan kişiler de var. Tüm yüzü böyle parıl parıl parlamasını isteyenler. Ancak ben bunu tamamen highlighter gibi kullanıyorum ve çok güzel ıslak bir görüntü yapıyor. Hafif sedefli bir yapısı var. Gerçekten çok güzel. Benim çok çok hoşuma gidiyor. Kullanan kişilerin bir kısmı bunun yine sivilce yaptığını söylemiş. Ancak bu e, bunu iddia eden kişilerin çoğu yüzünün tamamını süren kişiler. Ve e, bence olabilecek bir şey gibi düşünüyorum ben. Ben sadece bildiğiniz highlighter bölgesine uyguluyorum. Zaten kuru bir bölge olduğu için benim için çok fazla öyle bir sivilcelenme vesaire yapmadı. Çok güzel bir şekilde ışıltı katıyor. Çok homojen bir şekilde dağılıyor. Tabii dağıtmanıza da bağlı, o ayrı bir mesele. Ancak yaz aylarında gerçekten çok canlı bir cilde sahip oluyorsunuz. Aynı zamanda çok çok da sağlıklı bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Daha sonra geçelim bir adet bronzer'a. Yaz aylarında bence kullanılması gereken ürünlerden bir tanesi. Bende Elf'in bronzer'ı var ve bunu yurt dışından bir arkadaşım benim için getirmişti. Yaklaşık üç dört sene önce. Bunun yapısı yakından da göstereceğim. Gerçekten çok güzel. Crease bölgesi için de kullanabiliyorsunuz. Zaten tam öylelik bir renk. Eğer e, güneşe çıktığınızda istediğiniz e, yerleri çok iyi bir şekilde bronzlatamadıysanız, bunu nasıl <laughs> anlatabilirim bilmiyorum ama yani istediğiniz şekilde bronzluk elde edemediyseniz bununla gayet güzel bir şekilde hem hafif bir ışıltı hem de çok doğal bir bronzluk elde edebiliyorsunuz. Gerçekten ben bunu çok seviyorum. Şu anda Türkiye'de var mı bilmiyorum ama Elf'in ürünleri Watsons'da satılıyor diye biliyorum. Bununki Sunkissed Glow diye geçiyor. Hatta numarasını da söyleyeyim.
Şöyle hatta yakından göstereyim size. Gerçekten benim çok hoşuma giden ürünlerden bir tanesi. Gelelim beşinci ve en son ürüne. Tabii ki de olmazsa olmazımız glosslar. Ancak bu nasıl bir gloss? Ben bunu alırken tamamen gloss niyetine almıştım. Ancak bu tamamen bir gloss değil. N Y X'in bir ürünü bu arada. Söylediğim gibi ürünleri yakından göstereceğim. Bu ürün aslında dudak bakım yağı. O da şu şekilde. Hem gloss bir görüntü veriyor size. Avon'un bu şekilde bir dudak bakım yağı var. Mutlaka denemişsinizdir diye düşünüyorum. Kaç senedir satılıyor ve artık herkes kullanıyor. Herkes deneyimlemiş ve mükemmel bir ürün. Şöyle küçük bir ürün. Eğer bulabilirsem de açıklama kutusuna mutlaka eklerim sizin için. Bu da aynı onun gibi. Tamamen gloss bir etki yapıyor ama dudağınızda herhangi bir tahribat varsa, herhangi bir çatlama, işte kuruluk gibi e, sorunlarınız varsa onları aynı zamanda gideriyor. Ben bunu e, Kasım ayında almıştım. Geçen sene hatta on bir on bir indirimlerinde almıştım ve o zamanlar otuz beş lira civarı bir şeydi. Şu anda güncel fiyatını bilmiyorum. Bu benim için gerçekten geceliğin olmazsa olmazlarım gibi bir şey. Ve yazın gündüzleri de kullanıyorum. Çünkü e, dudağımın özellikle şu sağ tarafında çok fazla bir tahribat oluyor ve orayla da e, istemsiz bir şekilde oynuyorum. Ve doğal olarak da kabuk bağlıyor. Hatta kabuğu bazen kopartıyorum vesaire. Bu yüzden de orayı yumuşatmam ve onarmam gerekiyor. Aslında kendi yaptığım şeyi onarıyorum aynı zamanda. Hani nasıl bir şey <laughs> siz düşünün. Ama bunu kullanıyorum ve bunu gerçekten çok seviyorum. Evet, benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadardı. Yaz aylarında favori olarak kullandığım beş ürün bu şekildeydi. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sizin de favori ürünleriniz neler? Onları yorum olarak bana mutlaka iletin. Birlikte danışalım. Belki ben de sizin kullandığınız şeyleri deneyimleyip tekrardan bu şekilde video çekebilirim. Ya da benim de favori ürünlerim onlar olabilir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.